Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün dananaram, şampiyonaya bakıyoruz, oynadığımız maçlara falanlar filanlar. Ben bunu biraz önce kaydettim. Sonrasında ee, Ramazan ee, fotoğraf atmış.
Ready for composting.
Tonton amcayı çıkartmış hesabına, minnak hesabına. E, kutu birikti, onları açtım, oradan çıktı dedi. Sonra ben ana hesabıma girdim. Baktım kutular düştü. Bu yıldız puanıyla açılanlar var ya, megadır bilmem nedir falan filan. Onlar düştü. Sonra dedim ki e, Ramazan dedim acaba onlarla mı açtı?
My name, Botany's my game.
Ramazan minnak hesabına girdim. Sonrasında onun açmadığını gördüm. Gittim. <laughs> Gittim o kutuları açmaya başladım. Videonun sonuna koyacağım onları. O kutu açılımlarını yaptım.
My name, Botany's my game.
Ee, birinden Mortis çıktı. Diğerinden de Sprout çıktı. Ramazan'a üç tane karakter çıktı. Sonra Burak'ın hesabına girdim. Ana hesabına. Burak'ın ana hesabına da full yıldız gücüyle aksesuar çıktı. üç dört tane herhalde öyle bir şey olmuş olması lazım. Bayağı kutu açılımlarında coşmuş durumdayız. Çok güzel oldu. Ben eğer böyle olacağını bilseydim asla hesabıma şeyleri harcamazdım. Ben de açtım ya kendi hesabımda. Onları açtım falan filan. Boşuna açmış oldum ben de. Sonrasında şu Rosa'yı deneyeyim dedim. Ee, bu arada şampiyonada oynadığımız maçları gösterdim bundan sonra. Ben sadece oyunun içinde nasıl gözüküyor diye ona bakmaya girdim de çok da bir amdırık şamdırık bir şey değilmiş. Onu da, <laughs> onu da oyunun içine girdikten sonra anladım. Karşıdan çok güzel. Oyunun içinde çimin renginde zaten kafası da hiçbir şey <laughs> belli değil. Beni çok da cezbetmedi. İşte sen de olmayınca insan bir ister ya. Öyle bir şey. Ana hesabımızı daha oynamadık. Ana hesabımızı gece oynayacağız. Ee, şu an oynamayacağız. Ama e, yani herkesi eminim zorlayacak olan şey e, en sondaki ödül avı map'i olacak. Biz e, yenilgisiz oraya gelirken iki maç aldıktan sonra biz orada dırtladık. Bayağı zorlandık. Çünkü Naniş, Bo, işte Piper veya Brock almışlar. O Naniş bizi çok yordu. Bayağı yordu yani. Sonra biz de denedik onunla bir böyle maç atmayı falan denedik. Şurada işte bayağı zorlandık. Diğer taraflarda hiç yenilgisiz geçtik ama şuradaki ikinci maçtan sonra bizi acayip yordu. Şurada maçları gösteriyorum zaten. Bir denedik burada. Naniş'tir bilmem nedir nasıl olacak falan filan diye denedik. Şurada var canımızı okudular ya. Naniş çok zorladı yani bizi bayağı zorladı.
Sayıyı fazla tutturamıyoruz. Yani fark açamıyoruz. Çünkü sadece e, Piper'la e, şey geliyor. Ne onun adı? Şu. Piper yandan beni zaten rahatsız ediyor. Acaba dedim Burak'ın olduğu yerde mi oynasaydım sonradan? Çünkü şuradan çaprazdan çaprazdan benim canım zaten çok fazla değil ya. E, Ramazan'la birlikte Piper tutamadık biz o tarafta. Çünkü Piper hani otun çöpün içine girdim abi harbiden çok sağlam vuruyor yani. Naniş kafasıyla Ramazan'ı öldürdü mesela orada. Hiçbir şey yapmadan oradan böyle sayıyı e, farkı çok açmadan da şey yaptılar yani. Keşke biz ilk başta şey yapsaymışız ya, öne fazla çıksaymışız. Ben mesela çok yanlış yerde durmuşum yani. Ben mesela şuradaki bloğun arkasına geçseymişim keşke. Piper sonuçta diğer taraftaydı. Yani Burak'la birlikte oraya girebilseydik eğer süper olur. Şurada ya bence Naniş atış yaptığında duvara yaklaşmak daha mantıklı. Denk getiremiyorum. Şuraya da mayın atmış, onu fark ettim ben de. Acayip sinir oldum ya dedim. Yapamayacağız herhalde. Naniş'e sinir oldum. Bir de doğru düzgün çıkamamama sinir oldum. Abi duvar olmayınca tek biraz zor geçiyor. Duvar lazım da işte. Şu, mesela ben o Piper'ı aldım mı? O Piper'ı orada aldım da şu boyu da almış olsaydık eğer acayip güzel olacaktı. Biz burada maçın son diye biraz panikledik artık. Ya şurada Ramazan mesela denk getirip ölmeseydi biz bayağı şey yapacakmışız aslında ya. Biz maç bitiyor diye. Ben de bak mesela bir tane atışım denk gelmiş. Denk gelse gerçi oradan beş vermezdi, üç falan verirdi ama Ramazan da ölmemiş olsaydı mesela şey yapardık. Da olmadı mesela orada. Şu yeni yazan yerde işte kutular düşmüş galiba. Ben orada kaydederken fark etmemişim. Ne gelmiş yeni ya <laughs> falan yapıyorum. Orayı fark etmemişim. Kendime bir şey çıkartamadım bu arada. Hiçbir şey çıkmadı benim hesabıma. Benim hesabıma bir kere sekiz yazdı ya. sekiz yazdığından beri hiçbir şey çıkmıyor benim hesabıma. altı tane karakterim eksik bu hesapta. Aa, ne yapacağız bilmiyorum. Bu hesap çok da önemli değil benim için de. Ee, işte bir şeyler bir şeyler. Ne baktım sonra. Biz bura, ha, burayı gösterdim. Burada hiç yenilgisiz geçtik. Orada full e, aldık. Kolaydı, çok rahattı ama sondaki yer bizi bayağı yordu. Şimdi ana hesabımız nasıl olacak?
An almışken ana hesabıma da almak istiyorum şimdi Rosa'yı ben. Ben Rosa'yı biraz fazla istedim bu sefer. Çünkü ne bileyim çok güzelmiş gibi geldi. Karşıdan evet çok güzel ama oyunun içinde o kadar da ahamdırık şamdırık bir şey yokmuş. Onu fark ettim ben. Sonradan da olsa onu fark ettim yani. Çok ahım bir şey değilmiş. Bu maçı aldık galiba. Bu aldığımız maçlardan biri olması lazım. Aynen Naniş vardı ama ee, ya ben de burada Tick çok yordu. Şuraya çıkamadım mesela. Gerçi o da çok fazla gelemedi. Aynı şeyleri yapmışız da. O mesela orada beni çok yordu. Tick öldü, tamam mı? Şurada öldürdük. O beni çok rahatlattı mesela. Ben ondan sonra biraz rahat ettim. Bak e, şey de rahat etti. Burak da rahat etti. Şampiyonayı bitiren var mı? Takım olarak girmek lazım ya valla. Random aslında hani takım arayarak da giren, girip de kazanan var bizim klanda yazmışlar. Ee, Onurlar girdi klandan takım olarak bizim klandakiler. Onlar da mesela ben e, son maçlarına denk geldim. İlk baştaki maçları rahat geçti. Buradaki e, iki tane kaybettiler galiba burada, yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane kaybettiler. Bir tane de daha öncesinde kaybetmişler. Bur- burası onları yordu mesela. Onları da biraz yordu burası. Burada bir sıkıntı oluyor. Çünkü artık son şey aldın aldın. <laughs> Öyle bir şey oluyor burada. Bu maçı aldık da nasıl aldık? Nasıl aldık? Yorula yorula aldık. Ya Burak'ın hesabında kutu açılımı yaptığımda keşke Burak'ın hesabında sadece Amber'la Leon eksik kaldı. Ya şey e, ne onun adı? Keşke çıksa ya. Leon ya da şey e, birkaç tane daha kutu biriktirecek. Sanki bugün çıkma oranı daha yüksekmiş gibi geldi bana. Yani Ramazan üç tane karakter çıktı. Burak'a yıldız gücü, aksesuar bilmem ne, onda üç dört tane bir şey çıktı. Şurada çok komik bir kafa. Ben onu öldürdüm ama o kafayı attı. <laughs> Arada olan şey Burak'a oldu. Şurada bir göstereceğim. Şu kimin hesabı? Bu Burak'ın hesabı. Aynen Burak'ın hesabı. Onun hesabında kutu açılımı yaptım şurada. Onun aksesuar, yıldız gücü bilmem ne falan filan çıktı. Şu yeni gelen bütün aksesuarlar çıktı. Yıldız gücü de çıktı galiba. Ya ben şurada valla bunda çıkmadı da şuradaki mega kutuda yazınca bir umutlandım ya. Amber ya da Leon mu çıkacak acaba diye. De hiç alakası yok. <laughs> Hiç alakası yoktu yani. Ramazan'ınkini de kaydettim. Onu da koyacağım videonun sonuna. Şurada da bir şey çıktı. Ha, burada jeton katları çıktı. Şurada bir kutu daha biriktirmiş. Orada da bir şey çıktı.
Ya sanki iki üç tane daha kutu olsa çıkacakmış gibi geldi biliyor musunuz? Öyle bir hissettim ya. Görevler var. Baya görev var. Onlar yapılacaklar. Onları yapacağız. Bakalım. Şurada şu B'ninki çıktı. Ee, Buran hesabını da gösterdim. Şey, e, ne onun adı? üç tane çıkmış Burak'a bu arada. Ya sanki kutu olsa çıkacakmış gibi geldi bana nedense. Ee, yükseltmediğimiz karakterler de var. Ya şey yükselecek gibi ya. Şunları yükseltmek lazım da. Bunun aksesuar çıkacak diye yükseltmiyoruz da. Bir iki karakteri yükseltmemiz lazım aslında bu hesabı. Bir yayında yükseltme yapalım. Hepsi yedi. Yıldız gücü çıkıp da şey yapmasın diye. Öyle duruyor. Karakter gelsin diye de bakalım. Bu da Ramazan'ın hesabı. Şurada iki yazınca ben videoyu kaydetmeye başladım. Aksesuar çıktı. Aksesuar falan çıkacağını hiç düşünmemiştim. Karakter çıkacak diye bekledim ben. Mortis çıktı, tamam mı? Ee, sonra bunu açtım. altı yazdı. Aksesuar falan atacak herhalde dedim ben. Süper çıktı. Sürekli bir şeyler çıktı böyle. Ramazan hesabı da böyle <laughs> geçti. Ve Ramazan Tonton amcayı da çıkarttı. Yani üç tane de buraya şey çıktı. Burada Ramazan kutu biriktirmeye gitti galiba. Öyle bir şey oldu. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.